Kenan iyi bakacak sana. Layık olacak. Benim gibi değil o. Hiç üzmeyecek seni.
Üzerse?
Bana geleceksin.
Niye?
Çünkü ben 40 yılda gelse seni seviyor olacağım.
Uçun güvercinler uçun, uçun yeter ağlatmayın. Es rüzgara deli deli, yarın sesini ah getirin.
Yürek dayanmaz oldu, her atışta bir sancı. Bir zamanlar çok seven ve şimdilerde yabancı. Öyle zordur hasretin, gelmense zor artık. Aşk dediğin böyleyse almam artık, sende kalsın. Kaç gecemi verdim ben bir gülüşe sattığın. Sabrettim her defada, gelir belki umutlarım. Bir yalanla başaradım, bir kurşunla bitersin. Büyüttüğüm bir dalım var, hayalinle besledim. Affeder mi yaptığım bu hataları, yanlışı? Affı var mı ihanetin, akıttığın gözyaşı? Tövbe kabul olmuyor ve secdeye vursam başı. Kalbimin akıttığı mı ayrılığın gözyaşı? Anlamıyor kimse beni, anlatayım derdimi. Yokluğun ölüm gelir, ağırlaştı dizlerim. Kimsesiz bir çocukken kurduğumuz hayalleri. Başkasına ait olan bir kadının hikayesi zor muydu gerçekten? Deneseydin sevmeyi, hak ettin mi sahiden bu kadar sevilmeyi? Gözlerime bakarken başkasıyla gülmeni. Kimseyi sevme artık, sahi neydi şu derdin? Bıraktım artık senle olan şu geçmişimi. Kafamda kurduğum şu acıların izlerini, ilaç gibi gelen şu hapların düşlerini, ağladıkça akan şu gözyaşımın çektiğini.
Bırakmam, terk etmem demişti bana. Söylesene güzelim, kaçıncı düğmeni açarken unuttun beni? Unutma, unutma, unutulanlar unutanları asla unutmazlar. Asla unutmazlar, unutmazlar. Uçun güvercinler uçun, uçun yeter ağlatmayın. Es rüzgara deli deli, yarın sesini ah getirin.